Vanlı ressam Necat Karakaya atık kağıtlardan elde ettiği mürekkeplerle yarattığı sıra dışı eserlerini sanatseverlerle buluşturuyor. Geleneksel sanat anlayışına yeni bir soluk getiren Karakaya sanatını çevre duyarlılığıyla birleştiriyor.
Yani mürekkebi dönüştürme fikri böyle tesadüfen ortaya çıktı ama yaklaşık on dört yıldır ben bununla uğraşıyorum. Geri dönüşümün o gücünü estetikle buluşturmaya çalıştım ve bu sanırım daha önce hiç kimsenin denediği bir yöntem değil. Ee, yetenekliymişim sanırım, öyle demişti bir ortaokuldaki bir öğretmenim. Öyle başlamıştı yolculuğum.
Van'da yaşayan ressam Necat Karakaya, tinerin kağıt üzerindeki mürekkeple oluşturduğu dağılımını sanata dönüştürüyor. Bir tesadüf anında fark ettiği bu görsel etki zamanla kendine has bir tekniğe evrildi.
Biz genelde tinerle mürek boyalarımızı sileriz. Bir kağıdın üstünde tinerle fırçamı temizlerken damlayan tinerin kağıt üzerindeki mürekkep üzerindeki dağılışını fark etmiştim. Muazzam bir his vermişti bana o. Tesadüfün güzelliği beni sorgulatmaya götürmüştü.
Yıllardır resim sanatıyla iç içe olan Karakaya mevcut materyalleri kullanmanın ötesine geçerek kendine has bir teknik geliştirdi. Bin adete yakın atık kağıttan elde ettiği mürekkeple tuvale yeni bir hayat veriyor.
İçin yeni bir yere aktaramadığım gibi rengi böyle taşıyabiliyorum. Sorgularken e, bunu acaba nasıl bunu resme çevirebilirim gibi bir şey oluştu bende. Mürekkebin işte fırçamı alıp kağıda ya da tuvale aktardığımda tuvalde çok başarılı değildi ama kağıtta daha başarılı olduğunu fark etmeye başladım. Sürekli atık kağıtlarım olur. Sürekli gidip matbaalardan işlerine yaramayan ama rengarenk ama siyah ama e, fark etmeksizin yeni basılmış kullanmadıkları kağıtları toplarım.
Mürekkebi sadece geri dönüştürmekle kalmayan Karakaya ondan yeni bir estetik üretiyor, sulu boya, yağlı boya ve akrilikle tekniğini zenginleştiriyor.
Resim çizmek benim hayatımda hayatımın büyük bir kısmını kaplıyor. Çok fazla atık kağıda ihtiyacım oluyor. Üç günde yaptığım resim de var, üç ayda yaptığım resim de var, beş ayda yapamadığım resim de var. Elimde torbayla şeyden <laughs> gelirken görebilirsin beni matbaalardan.
Ressam Necat Karakaya'nın atık kağıtlardan sanat yaratma yolculuğu hem çevre duyarlılığı hem de sanatın sınırsızlığını bir kez daha gözler önüne seriyor.
Tüketimden geriye kalanı tekrar üretime çevirebilmek zaten benim hayatımda çok uygulamaya çalıştığım bir yer. Ama mürekkebi geri dönüştürmek sadece eski mürekkebi dönüştürmekten ziyade yeni bir estetik kaygısıyla ortaya çıkmış bir şeydi.